Arkadaşlar bugün Büyülü Evin ikinci videosunu çekeceğiz. İnşallah bu sefer olay filan yaşamayız. En son hatırlarsanız girmiştim buraya. Oradan musluğu açınca beni taşlamışlardı. Çok değişik bir videoydu. Ben bir, bir hafta kendimi toparlayamadım bu olaydan sonra. Sizin isteklerinize bir daha geldim buraya. Hadi hayırlısı inşallah. Bu sefer olay bir şey yaşamayacağız. Allah'ın izniyle bir şey gelmeyecek başımıza. Ev böyleydi hatırlarsanız. Evin alt, alt tarafları var. Burada bir kapısı daha var evin. Burası açılıyor mu? Bilmiyorum da bakayım bir. Yok, bura kapalı. Buraya girmemizi istiyorsanız arkadaşlar videoya toplam otuz like. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Tek isteğimiz otuz like. Evin dışı da böyle. İçi gözükür mü bilmem. Evin içi de böyle. Evin içi açılıyor mu? Ha buralarda. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ne oluyor? Bismillah taşlar. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar taşlara bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar taşları görüyor musunuz? Bismillah. Üstüme üstüme geliyor taşlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Ah! Ah! Taşlar bana geldi. Ya Rabbi. Ah! Ah! Taşlar bana geldi. Oh bacağım. Bismillah. Uf, çok fena taşlıyorlar. Nerede bunlar? Ah, ben niye geldim buraya? Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar araya bakın. Çok büyük taşlıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar kaldım burada. Allah'ım.
Allah'ım bir şey olmasın ya Rabbi. Ya Rabbi eve gideyim. Neredesiniz lan? Gene taşlar geliyor ya. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Gene atıyorlar. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.